Yıllar geçti, değişmedi fiyatın. Damağımda hala ilk günkü tadın. Kulağa ne de hoş geliyor adın. Su verin bana, gayrı çok susadım. Çıtır çıtır yemesi ne güzel seni. Arkasında vardır yol gibi deseni. Hatırlatır bana ümit beseni. Çok da hesaplıdır, aşmaz keseni. Yaşlı, genç, bebek hiç fark etmez. Paket bitmeden içim rahat etmez. Mide bulantısını keser, affetmez. 25 kuruştan fazlası gerekmez. Abur cuburlar arasında kralsın. 50 kuruşa satan kantin utansın. Fakirle zenginin ortak noktasısın. Abi 25 kuruşa ne olur sorusunun cevabısın. İster çayla ye, ister tek başına. Bırakamazsın yemeği, uğraşma boşuna. Haydi itiraf et, gitmiyor mu hoşuna? Son çubuktan sonra dikersin başına.